Sevgili izleyenler merhaba. Bugün fındığı konuşacağız. iki bin yirmi iki yılının sonunda Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Hilmi Güler bir açıklamada bulunmuştu. Üretici için savaşacağım, üreticinin alın terini Ferrero'ya yedirmeyeceğim demişti. Ferrero İtalyan bir çikolata markası sevgili izleyenler. Ferrero'ya iktidarıyla, muhalefetiyle tüm Karadeniz kesimi sert eleştiriler getiriyordu. Hilmi Güler bu kuruma savaş açtı ve iki bin yirmi iki yılının sonunda Rekabet Kurulu'na başvurmuştu. iki bin yirmi üç yılını bu soruşturmayla geçirdik sevgili izleyenler. Geçtiğimiz günlerde de artık bu dava sonuçlandı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti artık fındık fiyatını belirleyen tek odak olmuş olacak. Ferrero firması artık devletin belirlediği fiyatın altından herhangi bir şekilde fındık alımı gerçekleştiremeyecek. Biz de Orduluların her dönem ana gündem maddesi olan fındık hakkında ge- gerçekleşen bu ciddi gelişmeyi sormuş olacağız. Ordulularla bunu konuşacağız. Bakalım Ordulular bu konuda hangi görüşleri belirtmiş olacak?
Serbest ekonomi var diyorlar. Marketlere e, marketlere herhangi bir şey yapamıyorlar. Serbest ekonomi var. Fındığa gelince herkes akıl kayası oluyor.
Evet.
Serbest piyasa diyorsun.
E, serbest hükümet serbest piyasa var diyorsa karışamazsın.
Zaten, Zaten iki üç kişinin tekelinde fındık. Dünya genelinde böyle. Yüzde seksen Türkiye üretiyor ama bir bakıyorsun şey borsa Hamburg'da. Ben mesela altmış beş yaşındayım. Ee, ondan sonra ben bir elli yaşı, elli, bırak sen elli yaşından beri ben bu fındığın biz yükledik arabaya gitti. Gitti gitti.
Vallahi onu aga fındığımızın değeri ki, kim verirse ona verir vatandaş. Ama onu bilemem artık, onların kendi arasındaki sonucu ben onu bilemem.
Peki teşekkür ederiz. Sen ne dersin amca?
Vallahi ben de bilemem, onlar bilir yeğenim. Biz, biz ha, başta büyükler bilir bunu yeğenim.
Baştaki büyüklerimiz ne derse o olur.
Biz ne bilelim?
Çok şükür iyi.
Allah iyilik versin.
Gördük daha iyi oldu.
Allah razı olsun. Teyze.
Delikanlıları, size gibi tomurcukları.
<laughs> Allah razı olsun teyzeciğim. Teyzeciğim fındığın var mı? Fındık üreticisi misin?
Evet. Mahkemeye vermiş, kazanmış.
Evet.
E, fındık da arttı. Helal olsun ona.
Helal olsun diyorsun.
Helal olsun diyorum tabii. Fındığımızı, fındığımızı yetmiş liraya, seksen liraya alıyorlardı. Şimdi çıktı yüz yirmi yüz kırk liraya. Çok şükür. Şimdi yüz kırka satacağım Allah izin verirse.
E, çok iyi bir şey. Daha ne istiyor yani? Artacak da Hilmi Güler'in dediği artacak. Devletten fazla verecek yani. Çok memnun oluruz. Çok.
yüz elliye çıkarırsa daha çok memnun olurum.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Yardımcı olur. O bize yardımcı olursa.
Ya, Artışa göre yüz elliden aşağı olmaması lazım fındık.
Olmasa ne yapalım?
Ne dedim anla?
Ben ne yapacağım daha baş adamı?
yüz elli taban fiyatı olması lazım. Bu artışlara göre. Ana bir kilo soğan yirmi lira, domates kırk lira. Nedir bu ya?
İnşallah. Teşekkür ederiz. Seviniriz.
Seviniriz, iyi olur diyorsun.
İyi olur tabii.
İyi olur.
Peki, teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Ya yaparlarsa iyi olur. İnşallah olur.
Peki, teşekkür ederiz. Siz ne dersiniz?
Tabii ben de aynen arkadaşın sözlerine katılıyorum yani.
Siz de inşallah olur.
Ha inşallah olur. Hiç olmazsa azıcık millet rahatlar yani. Zaten şu anda yüz otuz lira fındık. İnşallah, inşallah olur.
Peki.
yüz elli lira olsan olacak olmayınca elde. Ha, ha, elde olmayınca yüz elli lira olsan olacak.
Doğru, peki. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Hayırlı günler.
Ben de e, devletin dediği gibi diyorum. Devlet ne derse odur. Niye bizim şimdi fındığımız yüz elli liraysa yüz elli lira. Niye yüz kırk liraya vereceğim öbür tarafa veyahut da niye yüz seksen liraya vereceğim? Devlet bir fiyat uygular. yüz elli liraysa yüz elli lira, yüz altmış liraysa yüz altmış lira. Ondan üretici fındığını satar. Bu kadar basit yani. Bunda diyecek bir şey yok. Bu biz şimdi geliyor bazı şirketler giriyorlar. Alavere dalavere hep işler. Öyle alavere dalavere, elden ele, elden ele kim ne şey rekabet gösterirse hemen ona biz koşuyoruz kardeşim. Olumlu düşünüyorum. Yargıya riayet etmek lazım. Yasalar neyi götürüyorsa ona biz riayet edeceğiz ya. Ne var bunun burasında bir şey yok ki. Şimdi böyle şeyler kaptı kaçtıya benziyor. Bu milleti bizi kandırıyorlar hep kardeşim. Bizim fındıklarımız bayağı hiba oluyor. Gidiyor yani. He, üreticinin hakkını yine buna da bir savunmacı çıkarsa çok iyi olur. Belki nitekim de çıkmış yani. Sağ olsun, teşekkür ediyorum.
İyi, güzel. Daha iyi. Ee, zaten o topluyordu fındığı, ucuz ucuz o topluyordu. Eğer öyle bir şeye e, karar alındıysa iyi bir şey. Üstünde alsın. Mesela atıyorum yüz yetmiş lira, o versin yüz yetmiş beş, yüz seksen versin. E, o çok iyi bir şey öyle e, Ferrari'yi durdurabilirlerse. İnşallah alamaz. Vallahi Ferrari zaten e, çoktan beri öyle duyuyoruz yani. Eğer Ferrari'yi durdurabilirlerse çok iyi bir şey. yüz yetmiş mesela yüz yetmiş devlet verdiyse o da yüz yetmiş beş alsın. Mesela yüz seksen alsın. Çok iyi bir şey. Mesela bu sene ne oldu? Devlet ne verdiydi? Devletin üstünde bir parayla e, ben daha kooperatif e, şeye veriyordum, Fiska Birliği'ye veriyordum fındığı. Baktım e, dışarıda daha iyi para etti. Dışarıda verdim fındığı. E, devlete vermedim. Yani öyle rekabet e, olması çok güzel bir şey eğer onu uygulayabilirlerse.
Vallahi çok güzel bir şey getirdi. Fındık da bayağı rekabetin üstüne çıktı. E, Hilmi Güler en doğrusunu yaptı. E, bundan sonra sonuç ne olur bilemek. İleride. Ha,
Güzel oldu. Sonucunu bekleyip göreceğiz.
So, ha, göreceğiz sonucunu.
Sen ne dersin abi?
Aynısı. Yani dediğim gibi sonucunu bekleyip göreceğiz. Yani iyi oldu yani.
İyi oldu.
Fındık yüz otuz yüz kırk.
Sen ne dersin?
Tabii şu anda tabii devletin üstüne geçti Ferrero da bu, bu yıla göre. Ama her yıl böyle mi olacak?
Her yıl dev, her, her yıl devlet üstüne çıkıyor Ferrero'nun. O yüzden biz dava açtık. Ama bu sene fındık az oldu, az talep olduğu için Ferrero üstüne çıktı.
Seneye çok olursa ne olur bilemem.
Ee, seneye çok olursa ne olur, az olursa ne olur, ha, hiç olmasa ne olur.
Hiç olmazsa ne olur? Gelecek sene fındık olmazsa ne olur? Fındık iki yüz lira da olabilir. E şu anda zaten yüz kırk yüz elli bin lira. Neden? Yok, talep yok. Fındık yok, elde yok. Hepsi gitti. Ha, ilerisini hava durumları kötü giderse daha kötü olur. Daha e, kışın ortasındayız. E, bahçelerde kar kış da olabilir.
Ben de
Bunu da bekliyor. Bu da olabilir.
fiyatın fındık ne zaman hangi fiyatta bittiyse o fiyattan açılışı oluyor yani.
İnşallah hayırlısı olur. Açılır.
Yıllarca öyle gördük onu.
İnşallah reis yüz elli binden açacağını tahmin ediyoruz. Fındığı. Gel.
yüz elli lira beklentin var.
Beklentimiz evet, en az yüz elli bin lira.
En az.
E, tabii gayet olumlu. Bir az da olsa benim bir de bir müstahsil sayılırım. Bu ordunun vatandaşıyım. Burada üretim, bütün halkın üretimi o. Çok güzel bir gelişme. Te- katkı sunanlara tebrik ediyorum. Çok güzel, başarılı bir çalışma yapmıştı. Allah razı olsun.
Piyasanın altına, devletin verdiği rakamın altına inip almaması iyi. Serbest piyasada zaten kendiliğinden artar. İyi bir şey yani. Tekelle, bir kişinin tekelleşmesi kötü. Ama çoğunluk olarak daha iyi yani. Ferroli davayı kaybetmesi iyi tabii.
Adam istediği gibi malını satar ya. Hilmi Güler'e ne? Hilmi Güler neymiş ya? Öyle ya.
Karışmasın diyorsun.
Karışamaz. Madem ki Hilmi Güler bu kadar karışıyor, oradaki fiyatlara da karışsın. Niye her gün fiyat yukarı gidiyor? Akaryakıt bu geçse yarın bana yine yukarı gidecek. Durdursun. Madem milyonu.
seksen iki liraydı fındık. Ee, şu anda fındık yüz otuz beş liraya şey diyor. Peki bu devlet şimdiye kadar bu fındık borsasını nerede tuttu acaba? Kimlerin elindeydi acaba? Yıllardan beri bu halk sömürülürken e, devlet bunun e, bu şekilde olduğunu düşünemedi mi?
Geç kalınmış mı diyorsun?
E, elbette geç kalınmış bu olay. Yani yıllardan beri de bu halkı sömürttürdüler. E şimdi yeni akıllılar başlarına geliyor. Ama bu senede e, Ferrero şeyi e, devletin verdiği fiyatı ileri geçti. Valla bizim onlara pek kafamız çalışmıyor kardeşim.
Estağfurullah.
Tamam, devletin, devletimiz her şeyin en iyisini daha iyi bilir derler. O mantıkla gidiyoruz yani, o yerleşti bize artık.
Doğru dedi. Fındığa sahip çıkması lazım. Fındık bizim kaynak, yani başka bir kaynak yok fındıktan başka Karadeniz'de. Bütün geçim kaynağımız fındık. Yani doğru olan da oydu zaten. Şu ana kadar da geç kalındı. Yani doğru olan, evet doğru olan oydu.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olun. Beyefendi, sizin fikrinizi alabilir miyim?
Ben de doğrudur diyorum ama e, uygulanabilir mi?
Uygulanırsa iyi bir şey.
Yani siz kararın doğru ve yerinde olduğunu düşünüyorsunuz ancak uygulanabilirliği konusunda
Uygulanma, evet. Uygulanırsa evet.
bazı kaygılarınız var anladım.
Aynen.
Bence iyi bir düşünce. Onun altında almaması lazım. Yani bence çok iyi bir karar verilmiş. Ya zaten fındık şu anda para kazandırmıyor ki. Ya şimdi tabii ya, bir babanın yeri bölünmüş, atıyorum yirmi dönüm yeri varsa bölünmüş, üç dönüme, iki dönüme düşmüş. Yani burada fındıktan para kazanma işi de zor. Yani ben böyle bir yorumda bulunuyorum.
Yani hük- hükümet her zaman haklıdır diyelim. Başka bir şey diyemeyiz.
E, iyi yorumlar, iyi olur da öyle olursa. Devlet daha iyi destek verir. Devlet destek verirse iyi olur.
Bu gelişmeyi olumlu karşılıyorsunuz.
Öyle ya bu.
Peki teşekkür ederiz. Sizin fikrinizi soralım.
Ben de olumlu karşılıyorum. Çünkü e, fiyat sabit olur. Çiftçimiz kazanır. En azından.
Fiyat, fiyat tabii ki aşağı yukarı oynamaz yani, iyi olur.
Aynen.
Sabit fiyat olur, satacağı biliyorsun, alacağı biliyorsun, daha iyi olur tabii ki.
Tabii.
Daha güzel olur. Daha olumlu karşılıyorum.
Peki.
Hilmi Güler. Hilmi Güler bu devleti yöneten Recep Tayyip Erdoğan'ın göz bebekleri, göz bebeği ve de göz nuru. Türkiye gene seksen bir vilayetin tüm oylarını alacak Recep Tayyip Erdoğan birinci olarak yola devam diyecek bir üzerinde duruyor. Çalışmalara da devam ediyor. Her şey yerli yerinde. Bu meydanda Cumhuriyet Halk Parti'ye yer yok. İyi Parti'ye de yer yok. Alt, İyi Parti'de demeyen, altılı ganyan masası hiçbirine yer yok.
Peki.
Recep Tayyip Erdoğan tezgahını kurmuş silah sanayisine tuttuğu yerden vuruyor. Bunlar da hala kandil şura buraya yıkmaya çalışıyor. Bunların gücü yetmez. Bak Teğmen şehit oldu.
Evet.
Hala kandil, kandil, kandil.
Allah rahmet eylesin.
Demleniyorlar. Bunlar Allah süründü ve mahkum etmiş. Devam. Bunlar böyle sürünü sürünü gider. Recep Tayyip
Yani bu fındık işi bence inandırıcı değil. Bunların altlarına inanmıyorum.
Bu gelişmeye inanmıyor musunuz?
Kesinlikle. Yani bakın geçmişten bugüne bakın. E, hep seçim zamanlarında bu tür vaatler oluyor. Yani millete böyle e, alışmış. Bunlar da alıştırmış. Vaatlerle. İnandırıcı değil. Benim için değil. Ha benim fındığım var mı? Yok. O ayrı. Ama e, doğdum, bittim, buralıyım, orduluyum. Yani gördüm. Fındık bahçesini de biliyorum. Nasıl toplandığını da biliyorum. Emeğini de biliyorum. Ama kimse e, emeğinin karşılığını alamıyor güzel kardeşim.
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu diyor.
Olumlu karşılıyorsunuz.
Olumlu karşılıyorum tabii. Üretici için çok güzel ki. Bu e, bize sahip çıkanlardan Allah razı olsun. Ama peşkeş çekenlere nalet olsun.
Şimdi bizim tek fındığımız var. Bizim fındığımıza Ferro'ya niye sahip çıksın? Bizim kendi ürettiğimiz mala biz niye sahip çıkamıyor? Bizim e, peşer çekenlerin elindeyiz biz şu anda. Ama gel gelelim birileri çıkıp da bize bir sahip çıkarsa, e, depoculuğu da e, yaparlarsa çok güzel bir şey olacak bak. Çok güzel. E, ben beğeniyorum Hilmi Güler'in şeyini.
Peki, teşekkür ederiz. Sizin fikrinizi soralım amca.
Hilmi Güler önce bir belediye yönetsin, ondan sonra olur. Başka bir şey demiyorum.
Önce belediyecilik açısından değerlendiriyoruz.
Tabii.